Korkarım burada size ihtiyacımız yok efendim. Adamlarım kanıtları inceledi ve bunun bir kaza olduğu gayet açık.
Kaza mı memur bey? Yoksa bu bir cinayet mi?
Ne?
Ör Dedektif birazdan geri dönecek.
Bu ördek tam bir dahi.
Yere o kadar yakın olunca kanıtları babam da bulur.
Yani ör dedektiften daha iyi olduğunu mu söylüyorsun?
Mabel, benim çok keskin bir gözlem yeteneğim vardır. Mesela bana bir hoh de sana ne yediğini söyleyeyim. Sen galiba diş macunu tüpü yutmuşsun.
Ne yapayım? Tadı çok güzeldi.
Kankalarım, ne bulduğuma inanamayacaksınız.
Gömülü bir hazine mi?
Gömülü. Ama onu ben söyleyecektim.
Neyse ortalığı topluyordum, sonra birden duvar kağıdının arkasında bu gizli kapıyı buldum. Acayip ürkütücü bir şey ha.
Vay canına, bu gizli bir mumya müzesi.
Ay bunlar resmen canlı gibi.
Bir tanesi hariç.
Merhaba. <laughs> Benim yahu harika amcanız Stan.
Aa, anne!
Esrarengiz Kasaba.
Yer çekimi şelalesi Mumya Müzesi'ne bakın. Ben varlığını unutana kadar burası en popüler yerlerden biriydi. Herkes var üstelik Cengiz Han, Sherlock Holmes, ne bileyim bir çeşit gulyabani adam.
<laughs> Sadece benim mi ödüm kopuyor?
Ve işte en sevdiğim mumya Abraham Lincoln. İşte şurada. Oo ya olamaz hadi ama. Panjurları kim açık bıraktı? Mumya John Wilkes Booth. Senin yaptığını biliyorum. Bunu nasıl onarabiliriz?
Hadi neşelen harika amca Stan. Hanimiş gülücük.
Ah.
Ding dong ding dong.
Oh.
Merak etme harika amca Stan. Bu eski mumlardan sonra yeni bir mumdan heykel yapacağım.
Bunlardan bir tane yapabileceğine emin misin peki?
Harika amca Stan, ben faaliyet ve sanat uzmanıyım. Neden bu silikon tabancası hep yanımda sanıyorsun? Ay, oh.
Pratikliğini sevdim evlat.
Ne demek istediğini anlamadım ama teşekkür ederim. Debar. Mumdan heykel için şunu yapacağım. Yarısı masal perisi, yarısı da at masal perisi olacak.
Bence daha hayatın içinden bir şey yapmalısın.
Mesela kocaman kolları olan bir krep.
Evet, anladım. Ya da ne bileyim başka bir şey. Mesela ailenden birini.
Çocuklar, pantolonumu gördünüz mü?
Ay, esin perisi ne tuhaf yolların var.
Kardeşin neden duvarla konuşuyor?
Ah, sanırım biraz daha sime gerek var.
Al sana sim.
Pantolonumu buldum ama şimdi de şeyi kaybettim. Ah, ah, ah.
Nasıl buldunuz bakalım?
Galiba mumya müzemizi tekrar açabiliriz. Oo.
Gizemli Mumya Müzesi açılışı.